Misafirimiz çok değerli kardeşim. Siz onu ekranlardan tanıyorsunuz, etkinliklerden tanıyorsunuz. Gördüğünüz zaman evet bir Mehmetçik türküsü vardı diyeceksiniz. Ve çok güzel eserler var. Kendisini alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum. Ve Rüştü Şeker geliyor.
Bir yolumu uğradım, misafir oldum. Paşalar diyarı vezir köprüye gel gel. Eyledi yolumdan yar etti beni. Dur gitme ozanım burada kal diye koçum. Eyledi yolumdan yar etti beni. Senin bu ellerde suyun var diye koçum. Dolaştım şehri çıktım köylere, sevgi dolu toprak kokan ellere gel gel. Sermiş sofrasını bakar yollara, haneme misafir buyursun diye koçum. Sermiş sofrasını bakar yollara, haneme misafir buyursun diye koçum. Rüştü der ki bir de doğayı seyret, çık Kunduz dağına olsa da zahmet vay vay.
Türkiye'min dört bir köşesi cennet. Sarıl ey kardeşim vatanım diye gel gel. Türkiye'min dört bir köşesi cennet. Sarıl ey kardeşim vatanım diye gel gel.
Kardeşim hoş geldin tekrar.
Teşekkür ederim efendim.
Ağzına yüreğine sağlık.
Nasılsın, iyi misin?
Sizler gibi değerli dostların, sağ olun bacım. Sizler gibi değerli dostların programında olmak bana o kadar bugün mutluluk verdi ki.
Eyvallah.
Yıllardır tanışıyoruz. Bir türlü nasip olmadı. Allah razı olsun.
Bugün nasıl oldu? Seni biz bir kere Kanal 7'de ağırlamıştık galiba, değil mi?
Evet.
Evet, Kanal 7'de tesadüf, evet öyle bir olmuştu.
Yıllar önce.
Yıllar önce.
Evet.
Öncelikle ben şu anda bizleri izleyen Vizyontürk izleyicilerine ve stüdyomuza gelip bizlere destek olan bu değerli kardeşlerime, hanım kardeşlerime, beyefendilere teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum efendim.